Buradan tutma. Bir böyle dirsek olarak yaparsın.
Tamam canım, ben yavaş
Hayır, kol ya bir insan böyle yapsın olmaz. Böyle yapıyorsun. Böyle gösterdi. Hayır. Bu işte yakın mesela adam çekiyor, tehdit ediyor. Bir, hey. İyi misin? İyiyim. Gel. Şimdi bunları şöyle anlatayım bak. Gel. Kimisi böyle tutar. Kimisi böyle tutar. Tam değişebilir ya da adam sirkeleyebilir falan. Tuttu, yakın duruyor. Bak. Güçlü. Buradan çektiğin anda döner. Ayağım burada. Boğazına vururken buraya basıyorum. Atıp böyle atmak istersem atıyorum. Boğmak istersem boğaz. Ya da bu taraftan yaptım bunu. Baktım yakın duruyor bak. Bir aynı taktik. Yavaş yapıyorum. Tuttu, baktım yakın, kapatma ihtimaline karşı önce buraya gelirim. Sonra buraya geçiyorum. Yani yakına çekiyorsa zaten tuttu çekiyor. Bir. Yani yapalım bir daha. Önce bunu vuruyorum her ihtimale karşı. Daha özür dilerim abi. Buraya giriyorum. Buraya geçiyorum. Çapraz tutalım. Baktım çekti. Bir hemen boşa alıyorum. Hemen buraya geçiyorum. Çok gerekirse buraya geçerim. Çok kontrol etmek gerekiyorsa buradan geçelim geçeriz. Çıkamaz mı? İstediğini yapsın çıkamaz. İyisin. Bunu